Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Livetopia Party'de atölyede dünya yapacağız. O zaman hadi sizlerle başlayalım. İlk önce bak, atölye dediğim şu. Buna giriyoruz, kendi atölyemizi yapacağız. Mesela size örnek vereyim, hatta atölyeleri şey gezelim. Yani sadece bu atölyeye. Bakın mesela böyle, ama bu kadar büyük yapmayı düşünmüyorum. Ee, şimdilik, şimdilik bakalım. Mesela bunları büyütmüş de yapmış kız. Böyle ne diyeyim? Bunları büyütmüş, yoksa bu kadar büyük değiller. Ama güzel yapmış. Mesela kat kat çalışmış bunda. Um, başka bir şey yok. Çok büyük çalışmış. Bakın bu ağaçlar mesela bu kadar büyük değil. Neden büyük bilmiyorum. Yani şey olsun diye. Küçük küçük eklemek zor olmasın diye. Ama çok da güzel yapmış. Çok güzel düzenlemiş. Ve şu akvaryum çok güzel gözüküyor. Neyse arkadaşlar, şimdi biz buradan çıkacağız. Ee, şimdi kendi atölyemizi yapacağız. Kendi atölyemizi de yaparken size bazı şeylerden bahsedebilirim. Yeşillik tarla seçeceğim. Kereste meydan. Kereste meydan seçmem ama yeşillik alan. Yeşillik alan daha kullanışlı. Evet, şimdi böyle başladık. Evet, şimdi bunları e, şimdi ben evimsi bir şey yapmak istiyorum. Ama hmm, bilmiyorum yani nasıl olacak. Şimdi e, şey duvar vardı bir tane. Buradaki elmaslı şeyleri de kullanıyoruz. Yani kullanabiliyoruz. Mükemmel oluyor. Hatta hiçbir şeye harcamıyoruz. Yani çünkü yeter artık. Yeter. Bıktık, usandık. Elmas, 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 elmas. Birazcık da elmassız yani çalışalım. Mesela bunlar elmaslı şeyler. Ama artık elmassız. Ama çok güzel. Bu neymiş? Bu, buzlu cam duvar. Ben bunları kullanmıyorum. Şu pembeleri tercih ediyorum. Ya, pembeler güzel duruyor. Ne? Şu kenara ev yapalım. Bu ev hmm, biraz şu manzaraya da bakacak. Manzaraya bakması benim için önemli. Yani Dur bir dakika ayarlayacağım. Şimdi ım, böyle. Dur. Ama neden yamuk? Hmm, biraz daha mı önde olması gibi? Yo, gayet önde. Hiç ölçülü değil. Neyse arkadaşlar, böyle olacak. Şu arkasına da bahçe yapmayı düşünüyorum. Eğer e, güzel ilerlersek. Bahçe güzel durur. Neyse. Hmm, şimdi diğer duvarı yapacağız. Böyle birazcık korkunç gözüküyor dışarıdan bakıldığında. Ama gayet tatlış bir şey. Neyse arkadaşlar. Sonra biz şimdi şey yapacağız. Kapı. Ama kapıda sıkıntımız var. Neden? Çünkü mesela şu kapı ya, ya yarım hali yok. Yarım duvar yok. Nasıl diyeyim? Şey göstereceğim şimdi. Mesela şey, bu duvarın yarım hali yok. Burayı burayı tam burayı dolduracak malzeme yok güzel. Ve tatlış olma olan yok. Mesela şu buz duvar olmaz. Şimdi ne kullanacağız? Ee, ay tıpış tıpış geziniyorum ya. Ee, neyse. Şu alan mıydı? Hı-hı. Şu, şunu koyalım. Deneyelim. Güzel. Yani güzel durdu. Yalan söylemeyelim, güzel durdu. Yani. Zaten çok da güzel olmasını beklemiyorduk. Yani. Şimdi bir dakika. Uçalım bir. Ha, bunda uçma. Ben bunu uçma yok sandım. Alışkın olduğum için uçalım dedim. Yoksa uçma olduğunu bilmiyordum. Doğru. Şimdi sizinle beraber yeni şeyler de öğreneceğiz. Hmm. Ay ay. Ay. Çok çirkin durdu. Neyse.
Sen ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Hmm. De bunu, bu duvar nerede? Doğru. Şimdi şu pembe duvardan tekrar ekleyeceğim. Bir katlı oldu ama neyse. Çok mestek yaptık. Mestek. Şimdi bunun ölçüsünü de yapmamız gerekiyor. Bir dakika. Nasıl duruyor? Oo, çok yüksekte. Ee, aa.
Şimdi şimdi ben bunu nasıl yapacağım? Şöyle mi? Daha önce yaptım ama bu kadar da güzel yapamadım yani. Çok değişik duruyor. Çok değişik. Şimdi evimizin içine geçeceğiz. Ay, bir şey ellemeyelim. Evimize geçtik. Bu minik bir ev olacağı için içine fazla bir şey koymayı düşünmüyorum. Aslında sera olabilir bu arada. Çiçekli miçekli bir şeyler. Çünkü neden olmasın? Hem ben sera seviyorum. Güzel yani. Güzel duruyor. Şu bambu ekleyelim. Hadi bir yatağımız olsun ya. Bu bir ev olsun. Hadi arka bahçesi de olacak ya sonuçta. Böyle. Tarımla ilgili yapmayı düşünüyorum buraya. Böyle tam bir tarım köyü müdür? Nedir? O. Aa bak şöyle bir şey de var mesela. Bambu. Ama o evin içine konmaz. Şimdi ee, yeter artık, mesaj geliyor. Mesaj sil sil. Ya ben bir şeyler bulacağım, sonra videoyu açıyorum. Yatak koymaya karar vermiştik de ben e, yatağı ayarlayamadım. Şimdi yatağa bakacağım. Ya böyle yer yatağı gibi bir şey olsun istiyorum ki yani güzel dursun. Hmm. Ya şu işte şu. Bu mükemmel. Ama neden yerleştiremiyorum?
Normalde Coca-Cola değdirmeli, dudağınızı değdirmeli diye Coca-Cola.
Heh, bir dakika. Bir dakika. Şunu şuraya koyayım, tekrar alacağım. Heh. Şimdi güzelce yerleştirebiliriz. Ben bunu çok seviyorum ya. Çok tatlı. Çok güzel. Bir de hemen şurasına bak. Bir dakika. Of. Hmm, olmadı. Neden yapamıyorum ya? Ay. Ne? Şimdi durun durun durun. Şimdi bura tam bir kız alanı olacak. Bura kızların alanı olacağı için de böyle süslü püslü bir şeyler yapmak istiyorum. Şey, ıı, şurada vardı sanki. Bir yerdeydi ama buralardaydı. Ee, bu değil. Heh, bu. Üf, yine yerleştiremiyorum ya. Yine yerleştir. Nerede? Heh. Ya bu değildi ki benim istediğim. Nerede? Gidiyor gidiyor oralara gidiyor ya.
Şimdi ım, karakterim saçma biliyorsunuz. Yani bilmiyorum, karışık olunca bu oyunu. Bakın şu kombinden şöyle gezsem beni ım, şey böyle görseniz yani nasıl tarzım olduğunu bir saniyede anlarsınız bence. Ama konuyla ne alakamız var? Şimdi. Neyse, bu evimiz bitti bence. Ya, gayet güzel. Şimdi bahçesini yapacağız. Hmm, şuradan gidiyoruz. Hmm. Hı, burada. Ben hiç aşağılara inmemiştim bu kadar. Aşağılardan seçmemiştim. Şimdi artık özgürce seçiyorum. Önüne de böyle şeylerden yapacağım ki şey, yani balkonlu gibi dursun. Güzel durur hem. Şura boşluğa kalıyor o yüzden. Ha, o boşluğa şey yapabiliyor muyuz acaba? Oo, ne kadar güzel oldu. O zaman ben T boşluğa kadar büyütebiliyormuşum. Ama buna gerek yok. Minecraft, Minecraft. Neyse. Bundan bir tane daha eklemem lazım. Ah. O zaman bundan eklerim. Hı. Oldu. Ay. Yani başka bir şey yokmuş. Zaten buradan gireceğim, çıkacağım yani. Bu kadar. Böyle. Şimdi önüne yapacağım. Hmm. Yine o lazım. Heh. Güzel. Evet. Böyle. Ee, bir de bitki eklemeyi düşünüyorum. Çünkü güzel durur. Ve açıkçası şu ağaçlar güzel. Eski diyebilirsiniz, normal ama gayet güzel. Yani neden beğenmeyelim ki? Çok güzel. Bir de bahçemize şundan eklemeyi düşünüyorum. Şu. Ama bu da çok büyük. Bunu böyle şehrimizin ortasına, yani köyümüzün ortasına ekleriz. Bu da mesela o kadar büyük ki. <clears throat> Sığmıyor. Bu cadı ağacı, bu olmaz. Ağaç olarak her yere bundan koyabilirim. Beğenmezseniz değiştiririm. He, şey yapabiliriz mesela, ağacımızı şunlarla süsleyebilirim. Evet. Mükemmel geliştireceğim ağacımı. İnsanlar gelecek diyecek ki bu ağaç böyle değil, bu kız çok iyi, biz de bundan kopya çekelim. Ama o kadar da şey hava atmaya çalışmıyorum. Şimdi e, şunu <laughs> çok zor. Çok can sıkıcı bir can. Şöyle iki, iki cüncük eklesem de yeter ya. Bir de şu tepelerini met, nepe, tepelerine mepelerine ekleyelim. Türkçem bozuldu. Evet. Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız. Bugüne kadar. Heh. Bakın tam bir ağaç gibi gözüktü. Bence artık laf edemezsiniz. Ha bir de ben şunlara çok özeniyorum ya. Şunlar şunlara bayılıyorum. Bir dakika, bunları koyacağım. Şunları mesela ağaca asıyorlar, çok güzel duruyor. Bir zahmet köye gitmişsinizdir, biliyorsunuzdur. Ay çok güzel gözüktü. Ya. Ay ağacın yerini oynattım. My God. Neyse kaldı oradan. Yapacak bir şey yok. Uğraşamam şimdi. Hmm. Şu güzel. Düğün çiçeği diye şey yapmıyorum yani. Böyle güzel durdu. Bir de bahçemizi daha çok tarımlaşma. Yani bahçemize daha çok tarım şeyleri eklemeyi düşünüyorum. Düşüneyim. Ya şunu hmm, güzel. Ama tarım şeyi nerede? Yani tarım şeyini bulamadım. Bulamadım ya. Neyse kaldı. Şimdi arkadaşlar ben bahçemi yaptım. Ama tarım alanını bulamadım biliyorsunuz ki. Şimdi tarım alanını arıyorum. Bunlara bakmıyorum. Bunlar elmaslı gayet. Onlar sadece paralı. Diğerleri normal. Bu muydu? Bu ne? Ha, hiç bilgim yok.
Ee, bulamadım.
Ne ne var?
Arkadaşlar şimdi bulamadım. Böyle kaldı bahçemiz. Arkadaşlar şimdi bahçemiz bitti. Hmm, şimdilik bu kadar yapacağım. Ee, yani sonra e, başka bir şeyler buluruz. Arkadaşlar hepinizi öptüm. Bay bay.